Kader aradı mı seni, geç geleceğim falan dedi mi?
Yok, ben aradım ama açmadı telefonunu. Ya onun dershane sınavı falan vardır. Merak etme, gelir.
Aradım ben dershaneyi. 3 saat önce bitmiş ders.
Yani arkadaşlarıyla takılmıştır.
Çok çalışıyor da. Kemal'den haber var mı?
Yok. O bugün Handan'ın ailesiyle konuşacaktı.
Handan söylememiş mi ailesine ayrıldıklarını?
Söylememiş işte. Yokuşa sürüyor. Yani Kemal onu sevmiyor ama Handan inatla.
Ne diyeyim kızım? Her şeyi görüyorsun, biliyorsun işte. İnşallah daha kötülerini yaşamazsın. Bu sefer içim acır, ben dayanamam.
Efendim canım. İmza mı atacağım? İyi de kabul edecekler mi? Ha oluyor yani. Tamam hayatım atarım olur. Tamam. Tamam hadi görüşürüz bay bay.
Tayfun mu?
Hmm.
İmza falan dedin, ne istiyor?
Ya işte nakit sıkıntısı falan varmış. Bir şeyler dedi işte.
Kredi mi çekecekmiş? İmzayı sen niye atıyorsun? Hiçbir şey anlamıyorum.
Yok yok kredi değil. Birisinden borç para alacakmış. Onun için de imza gerekiyormuş. İşte aman ne bileyim. Sen niye soruyorsun ya?
İyi de imzayı niye sen atıyorsun? Etrafında bir sürü insan var. Babası ne yapıyor bu çocuğun?
Ay biz düşünemedik onu sağ ol. Babasının duymaması lazımmış.
Yok, bence girme bu işe. Ciddi mi? Yani daha yeni çıkmaya başladınız. Tanımıyorsun bile çocuğu.
Öf Didem ya öf. Sanki Tayfun'un ne kadar zengin olduğunu bilmiyorsun. Ne oldu borç üstüne mi kalacak?
Ben güvenmiyorum o çocuğa. Hatta söyleyeyim, zengin olduğuna da inanmıyorum.
Ay senin bugün yine paranoyaklığın tuttu ha. Arabasını görmedin galiba.
Canım ne bileyim, belki onun değil.
Şiştim şiştim. Sen düşünme ben düşünürüm. Bakar mısınız? Hesap alabilir miyiz?
Nihayet evin yolunu bulabildin.
O kadar da geç değil anne.
Kız sen beni deli mi edeceksin? Ne demek geç değil?
Anne bağırıp durma.
Dershanede sınavım vardı.
Dershaneyi aradım ben. Saatler olmuş çıkalı. Utanmıyorsun değil mi? Bir de yalan söylüyorsun.
Yeter artık ya. Evet. Dershaneden sonra gezmeye gittim. Arkadaşlarım gibi gezmek benim de hakkım değil mi?
Senin hayatın başkaları gibi değil. Bu eve saatinde geleceksin.
Geldim işte.
Nasıl merak ettim biliyor musun sen? Bana bunu yapamazsın Kader. Sen başkaları gibi olamazsın.
Yeter artık ya. Çıldıracağım. Anne, bizimle uğraşmayı bırak.
Kader.
Ya sen canın sıkıldıkça bize sarıyorsun. Kendi mutsuzluğunu bize de bulaştırmak istiyorsun. Bu kızı sevdiğinden ayırmak istiyorsun. Şimdi o bitti, sıra bana mı geldi?
Kader! Çok ileri gidiyorsun.
Anne, hayatın zorsa zor. Benimki de hiç kolay değil, anladın mı? Sen mutsuzsun diye bu evde herkes mutsuz olmak zorunda değil.
Ben sizin mutsuz olmanızı istemiyorum.
Anne. Anneciğim. Yalvarırım. Ağlama, tamam mı? Bak ben biliyorum sen bizi korumak için böyle yapıyorsun. Kader de çok iyi biliyor. O böyle bugün biraz saçmaladı. Tamam. Ağlama.